Evet arkadaşlar, en son kafa aşağıya düştü. Dillion'ımızın sevgili sevgili bizim ruhunu kurtaralım derken kafasını kaybettik. Başını düşürdük ve onu almaya gideceğiz. Gidebilecek miyiz bilmiyorum. Aslında o kadar yaklaşmışken. Empati yapıyorum da biraz. Çok zor durum ya. Yani peşinden koca bir yaratık geçiyor. Şuradan atlıyorsun, buraya düşüyorsun ve abi ne hikmetse şuraya bağlı olan, kemerine bağlı olan kafa düşüyor ya. Abi nasıl bir cenabetliktir ya. Nasıl bir cenabetliktir ya. Şimdi gideceğiz, kafayı alacağız, bir daha geri geleceğiz galiba buraya. Yine bir torç. Alalım abi torçu. Al abi torçu.
She has the light.
Canavar aşağıda beni izliyor. Tabii ki de izliyor.
Where is she going?
Ama deliğini de bulmamız gerekiyor.
The beast is down there. She knows the beast is down there. He's always
Aşağıda.
Watching you.
Never said you can feel him.
Çok korkuyorum.
She needs to find it.
Korkuyorum.
She needs to find it. She lost it and she has to find it. I can feel it. Is it? Find it. Keep the torch alight.
You see?
Eyes up. You're never going to find it. You can go.
Yine bir kapı var. Büyük ihtimalle buradan. Bu kapıyı belki puzzle çözeceğiz. Hayır, çözemeyeceğiz. Bunu da bir sünnet edelim annesini de. Şu çocuğunu. Oh kafam. Bir tekme.
Behind you.
Behind you. Tabii behind me. Ya yine mi sen ya? Of. Giy kafa ya. Lan. Oba hadi bakayım köyüne. Senin babanı yedim ben.
Behind you. Behind you.
Ah.
The mill is building.
Sıçtık şu anda. Ama bununla doldurmamız gerekiyor fokusu.
Behind you!
Neyle dolduracağız? Bununla.
Focus. Focus. You're stronger than me.
Kalk abi, kalk abi, kalk abi, kalk abi. Hadi abi.
Focus now.
Hadi abi. Hadi abi.
It's not over. Going.
Şu kuş çocuğunu öldürsek bu da kolay. Neyse. Sapla abi. Üstüne bir tekme, omuz. Sen ne ara geldin abi? Ben seni ne ara göreceğim de keseceğim. Ha? Anlaşıldı. Güzel bir boss fight var. Yine bu. Uf. Abi ya. Bitmiyor bunların boss fight'ları. Oh, hadi bakayım. Çakma panteon seni. Pazara. Onu da pazara yolladığımıza göre.
End it.
Senin ebenin sünnet ederim. Puşt. Hadi bakalım köyüne. Al bakalım torçunu eline. Vurdum seni. Devamını getiremedim. R arayacağız şimdi. R. Buradan giremiyoruz. Burası kapalı. Burası da kapalı. Dediğim gibi. Kap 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 kap. Bak şurada R şurada. Yok değilmiş. Burayla alakası var mı R'nin? Burayla alakası R, bir R arıyoruz. R.
R. Abi R. Bizim oraya çıkmamız lazım. Evet, buradan. Bu enteresan seslerinizi çıkarmasınız arkadaşlar. Ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Şimdi aşağıya gideceğiz. Gölgesinden, yani orada çıkardığımız simgeden bir R'yi göreceğiz. Kapıyı açacağız. Of, Dilia'nın kafası ya. Of Dilia'nın kafası ya. Kaldı mı böyle açıklar abi? R'yi de aldık. Hadi bakalım. Acaba bulmacaları yaparken ne düşündüler ya? Hani niye böyle bir bulmaca şekli var yapmışlar? Aç abi kapıyı. Aç kapıyı Cafer abi.
The lights from
Run. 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 Run kızım.
Her father tried to help her.
Hadi bakayım.
But she wouldn't listen.
200 IQ.
He was doing his best.
She never listens.
200 IQ.
Didn't she listen to him?
He was trying to save her from the darkness.
Zynbel was right.
Zynbel was trying to save her from the dark.
Yine tehlikeli bir yol.
But she wouldn't listen. She never listens.
Stupid.
And now everybody is dead because of her.
Güzel geçtik.
It's all her fault.
All her fault. She should have known. She should have.
Why doesn't she learn? When will she learn?
The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face.
Abi bunlar çok kötü ya.
But each day, Fafnir crawls across the heath to find So Sigurd digs a pit in the dragon's and lies in wait in it.
Neyse save'imiz de aldı da. İyi oldu. Save alması iyi oldu.
Take her like a
When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt. Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer.
Bizim kız da bahane arıyor aslında kendine.
He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all those Sigurd kills.
Buraları gezmek için bilerek düşürdü yani, hani yanlışlıkla düşürmedi.
Regin wants to keep Fafnir's gold all for himself. Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, But when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger.
Biraz God of War dediğim gibi ilk oynarken de söylemiştim yayında. God of War şeyleri var.
Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood.
Böyle
In that moment, he understands the language of the birds and hears them talk nearby.
bulmacaları var. O havaları veriyor. O vibe'ı veriyor. Güzel bir vibe ama bu. Burada ne var abi? Jumpscare yiyeceğim diye korkuyorum da bu oyunda jumpscare var mıydı? Umarım yoktur yani.
What's she doing?
She's lighting a torch.
She's making light. She's making a fire.
She's got light on the other side.
She'll be safe.
Anladım.
What's the plan?
Burayı yaktık ki orası düştüğünde direkt run yapıp onu alacağız.
What's she thinking?
Okey. Mantıklı. Abi pratik olacaksın ya bu oyunda. Pratik olacaksın. Kafanı kullanacaksın ama çıt çıt çıt. Şimdi biz buraya geçeceğiz. Sudan meşale yanacak, sönecek. Sonra karşıya runlayacağız. Bak şimdi izle.
She can do it.
Keep going, keep going.
Stop! Stop!
Stop. Keep going. Everyone, you have to do it. Get up! Get up! What are you doing?
Easy bak. Tam kalk hadi, tam kalk, bir şey yok, bir şey yok, kalk. Biz yaptık burayı. Hadi yaparsın bebe. Bak. Bu arada animasyonu yapacağını hiç düşünmüyordum koşarak omuz açacağını ama.
Faster, faster, keep going, keep going. What is she doing?
Stop!
Stop it. Keep going.
Tamam lan.
Stop letting the world swallow you.
Konuşmayın, beni germeyin.
Faster, keep going, keep going.
Stop!
Çok konuşuyorsunuz kızlar. Kızlar çok konuşuyorsunuz, beni çok geriyorsunuz. Manyak. Oğlum M'yi de. Okey. Hadi bakalım. Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan.
Dillion. She can't help but think of him. A tender guiding flame in a World so black. The longer it burned, the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. How little separates us from what we fear.
Regin wants Fafnir's gold. Sigurd should kill Regin before Regin kills him. Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sings an enchanted sleep. Sigurd heeds the bird's advice.
Bir eller eksikti, o da oldu.
He kills Regin, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure.
Ya derler.
And he embarks on a new quest, to ride to Hinderfell and find Brynhild the Valkyrie.
Come back to me. Come back. Do you hear me?
Burada da sönerse şaşırmayız.
Come back to me. Know my voice.
Şaşırmayalım.
Come back.
Sen hayatını kurtar önce.
No.
Aha, domuz, domuz kardeş. Seni uyardım Senua. Buraya gelmemen konusunda seni uyardı. Evet, beni uyardı. Neyse kafayı alıyor. Senin tanrına
I am leaving with him!
Dillion senindir, onu koru, onu kaybedersen şey kaybedersin. Ulan kaçınız manitanız için böyle bir savaşa girmeye göz alır lan. Hadi bakayım. Aa, bacaklara bacaklara saldıracağız. Okey. Oh. E abi ben niye saldıracağım? Okey. Sağ tıklayacağız abi. Var mı? Evet. Aha işte eyle. Hemen hemen. Seni kurbanda keserim oğlum. Oğlum kurban bayramı da geliyor bak. Keserim seni. Hey. Kalk kız kalk kız kalk kız kalk. Kurban bayramında ailecek seni kes. Oğlum ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Don't just want to die. Look!
Must find him now.
Hadi bakalım. Köyüne. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gittin. Senin ananı, tamam mı? 20'lik dişini çekerim.
Breathing somewhere. You can hear him. I see. Find him.
Hadi bakalım. Tamam lan puş, senin annenin 20'lik dişinin gözünü sökerim.
She's hurt.
Uzaya.
There's blood.
Ya has. Hadi bakayım. Hı? Hadi lan. Ölmemiş lan. Oh fuck. Neyse ki. Oğlum şu ambiyansa bak. Hı?
She will die.
Oha. Seni karanlıklara gömerim. Gecelerin yargıcı. Ha? Ha? Öldü lan.
Yourself.
Çok vuruyor lan. Öldü lan. Ha, domuz oğlu domuz. Ha oğlu lan. Ne oldu lan? Hatta ölmemiş lan. Ha, sıçtık. E ben öldürmüştüm. Ha ben vuruyormuşum hala.
People think of evil as an unnatural, invisible,
İnsanlar kötülüğü doğal olmayan ve görünmez bir güç olarak görür ve yardım için tanrıları çağırır.
and so invoke the gods for protection.
Ama kötülük tanrı adına hareket eden tanıdık soğuk ve acımasız bir elden gelir.
But evil can come from the hand behind the gods. A familiar hand, cold and cruel.
Aa, anasını hükmetmiş onun.
He tried to fix her with his rituals. Kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness
Gittikçe çoğalıyor karanlık.
or the monster that her father had become. She couldn't fight them both. And so she left, headed for the one ray of light that shone down on her. If she had stayed, she wouldn't have survived. But maybe Dillion would still be alive.
I'm so sorry, my love.
She will save his soul, even if this time she can't save her own.
Wow. Müthiş bu arada.
Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore.
The shadow. Listen.
But believe this, it was my mission to make you hate. To hate the darkness with a passion so great it would focus your mind on this quest. For without it,
Listen.
I fear you have let go of slack. All this time, I've wanted to protect you from the truth that would have destroyed you a long time ago.
Oh no.
But you have conquered your darkness at every turn.
Stay alert, Senua.
You deserve to see behind the veil of darkness.
Then take me to the mountain.
He wants her to trust him.
It's not this for
I won't stand in your way.
She has to trust him.
You will not survive what is in there.
Ona güven bilemezsin.
I know.
Biliyorum.
She doesn't want to tell. She has nothing. She has nothing. She's come this far. She wants to go.
Korkuyorum.